Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Arkadaşlar öncelikle kanala abone ol, abone olup ve like atmayı unutmayın. Ve abone olmayanlar da abone ol butonundan işte abone olsun. İki parçacık böyle geçelim. Tamam. Oy çok güzel. Çok güzel şeyler geliyor arkadaşlar. Bayağı güzel. Kasa anahtarı elde ettim bu arada. Kasa anahtarını pek anlamadım gibi de. Neyse. Orası öyle kalsın. Ben de kalsın. Oo, envanter var ya, bayağı şey oldu. Kullan. Hadi oğlum. Bu ne dayı ya? Parçala şunları hemen, gitti şuradan. Parçala ya, parçalanamıyor da. Bu güzel bir kalsın. Arkadaşlar bu arada hesap yeni. Eh, daha yeni olduğu için pek şey kullanmadım. Arkadaşlar hemen Erangel başlayalım. Ya da dur dur Erangel başlamayalım. WoW başlayalım. Öne çıkanlardan. Ya bunu oynayalım. M dört üç X, ha bunu, bu güzel, bu güzel. Evet arkadaşlar, bir el bundan oynarız arkadaşlar. Diğer elde Erangel oynarız. Sizin hatırınıza. Erangel'da fazla kas şey de yapmıyor fazla ya. O Liverpool Brighton yenmiş. Zar zor sıça sıça yenmiş. Temizlendi mi? Aynen. Oğlum adamlar. Oğlum. Dayıoğlu bu ne? Bas git. Oha, adamı gördünüz mü? Oğlum adam var ya, bir eğim koyuyor var ya. Maç yenileceğiz ya.
Maç bayağı yenileceğiz bu arada, fark yiyeceğiz. Baksana oğlum, adam çok güzel aim koyuyor. Ben arkadaşlar kötü oynuyorum diye dalga geçmeyin. Adam nerede ki, adam var. Sürüngen. Bu işte. Baksana dayı. Adam nasıl aim koyuyor? Bir maçtan quit atalım. Adam bayağı güzel oynuyor çünkü. Bayağı güzel oynuyor. An istediğim gibi oynamıyor. Oğlum normalde ben dedim maçı alırım falan da. He arkadaşlar, bu arada ona gelmişken aklıma şimdi geldi. Esufu diye bir tane arkadaş var. Kendini P U B G, P U B G diye oyuncu sanıyor. Ama bir şey demiyorum, insanlık hali. Seviyorum. Arkadaşlar videoyu ona etiketleyin. Kendisi gelsin. Onu tak takipçisiyim de hatta. Seviyorum. E, P E S V S'si de atarız belki. Oğlum iki kişi mi onun diyordu? Yo. İki kişi, iki kişi onun mu ki oğlum bu? Aim koyayım mı şimdi? Bak adam var ya, adam bot ha, ben de botum. Bak ben, benim aim'im çok kötü kanki. Şöyle şöyle yapamıyorum. İnternet de kötü. Canı bir, canı bir. Dayı oğlu canı bir adamın. Oyna hemen, oyna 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 oyna. Burada da. Şükür be. M on altıya geçti ya rakip, tıkandı oğlum. Heh, şimdi gelsin benimle. M on altıya. Oy güzel vurdu. Çok güzel vurdu hem de. Helal olsun. Tamam, tek de neyle vurdu o beni? Oo adam Groza'da geçmiş oğlum. Abi ben ne yapayım ama? Ben ne yapayım? Ben Orbion değilim kanki. Bak, adam oradaymış. Ses bile kazanıyorum. O kadar botum.
Abi headshot atıyorum. Benim bu arada şey e, direkt headshot şey kapalı adını getirdi. O kadar botluk görülmedi bu dünyada. Oy! Cana bak, cana bak, cana bak. Cana bak. Çok güzel be. Adam oğlum yedi dört öne geçmiş. Anne pusarak şey yapacağız bunu. Çabuk dol. Çabuk dol. Dolmayacak. Dolmayacak. Abi hadi dol, dol hadi. Of çok iyi be. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Sağdan geliyor. Çok iyi, hadi gel. Uzi'ye gel. Uzi benim en sevdiğim silah. Gel. Gel. <laughs> Şeye bak. Ay bak bu sefer güzel vurdu. Adamın hakkını verelim. Vallahi çok güzel vurdu bu sefer. Gelin on dokuz mermiyle nereye gideceğiz? Hadi oyna abicim. Hadi oyna. Adam mermiye basamadı. Ay şeye basamadı. Ben de basamıyorum. Aa buna basıyorum ya. Hadi hadi. Abi adam nasıl pusuyor? Nasıl pusuyor? Nasıl pusuyor? Oğlum bot gel. Gel ben sana vermez miyim? Kanki adam neyle vurdu beni? Ya botluğa baksana dayıoğlu. Adam üç fark attı. üç fark. üç fark. Ay. Ay demeyelim, yeniliyoruz çünkü. Ay demeyelim. O ayı kapat. Abi abi mermi bitme bitme, yeniliyorum yeniliyorum, dolmuyor mermi ya.
Sen neyle vuruyorsun abisi? Gel gel anana var ya. Anana var ya gel. Nereden geliyorsan gel. Ay çok güzel. Ay. Kanka ay deme. Ay kapat. Ay yok. Ay yok hayatımızda. E, kapat. Kapat şunu. Oğlum pompalı da tek atıyor anasını satayım. Şükür be şükür yani şükür Allah'ın aşkına şükür. Beni neyle vurdu? Nasıl tek atıyor oğlum S K S ile? Öyle var ya öyle fena sinirlendim ki. Kanki dur Allah'ın aşkına. Adam neyle vuruyor belli değil. Adam neyle vuruyor belli değil. Gel Allah'ın botu gel. Gel. Ben sana dört fark atacağım. Hadi oyna. Yumruğu da yazın yere. Gel S K S gel. Nerede lan bu? Hadi oyna abici. Ay abisi. Hadi oyna abisi. Nereden geliyor bu burada? Abi headshot attı. Adam çok güzel vurdu ama. Adam çok güzel vurdu. Hakkını yemeyeceğim. Hadi. Hadi oyna M K. Hadi abisi. Bu arada deseni şu şekilde. Oha adam ne? Nereye oldu lan? Abisi nasıl ya? Gördünüz mü headshot'ı? Nerede bu? Buradan geldi. Oğlum bu tekle atıyor mu? Tabancayla vurdu değil mi? Yok o P doksan silahıyla vurdu.
Hadi oyna. Oyna. Sağlam boyununa bakalım. İyi mi koyayım? Abi! Cana bak! Ya cana bak! Cana bak! Allah'ın aşkına şu cana baksana, cana bak. Allah'ın aşkına. Nasıl yemiyor? Nasıl yemiyor? Nasıl yemiyor ya? Hadi oyna. <laughs> Hadi gel bir daha soldan. Adam bir fark önde. Hadi gel bir daha. Çok güzel vurdu. Vallahi billahi. Vallahi billahi çok güzel vurdu. Yani gördün mü? Gördün mü vuruşu? Sadece şöyle bekleyeceğim. Ay canım. Bu adam var ya. Tabancaya geçti değil mi o? Tabancaya geçti galiba. Nerede oğlum adam? Adam ne attı bana? Yumruk mu attı? Adam ama. Abi o kadar sinirlendim ki şu an. Şu an var ya o kadar sinirlendim ki anlatamam. Tabancayla vursun var ya oyunu bitireceğim. Abi. Abi atma. Abi yumruk yedik adamdan.
Ya adam tabancayla vuruyor. Yazık değil mi abi? Sileceğim var ya. Yenilirsem oyunu sileceğim. Hatta göstereceğim size de. Neyse arda arda vurduk. Oyunu sileceğim. Hatta gözünüzün önünde silmezsem neyim? Gelirsem gözünüzün önünde sileceğim. Kolsuz oldum. Anne. Bak nasıl dönemiyorum. Abi sileceğim oyunu ya. Gerçekten sileceğim ya. Tava yersem silerim. Ha, gözünüzün önünde gelin sileyim. Gelin oyunlar şöyle şekilde. P U B G sil. Uygulama bilgileri. Kaldır. Kalktı. Gördünüz mü? Artık P U B G yok listemde. Şu şekilde. Arkadaşlar videoya videoyu dinlediğiniz için ve izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi herkese bay bay.